Herkese selamlar, sevgiler dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geldik bugün sizlerle dedenin yanına Gates of Olympus oynamaya, dedeye vurgun yapmaya geldim dostlar. on altı bin sekiz yüz doksan beş liralık güzel de bir bakiyeyle geldim. Umarım büyük bir vurgun yaparım. Sizlere de heyecanlı, aksiyon dolu, adrenalin dolu bir oyun izletirim diyorum. Arkadaşlar bugün de şansımı BetTilt'ten yana kullanıyorum. Yatırım çekimlerinde sorun, sıkıntı yaşamadan oynadığım gayet de güzel bonuslar olan bir site. Linkini de yorumlar kısmına sabitledim. İsteyen arkadaşlarım oradan girip kendileri de detaylı şekilde incelemesini yapabilirler. Arkadaşlar buradan da vurgunumu yaparsam yorum yapan arkadaşlara sana yapacağım çekilişle en az üç kişiye de güzel bir harçlık göndereceğim. Kanalıma da abone olup bildirimleri sesini açarsanız sevinirim. Şöyle iki bin dört yüzlükle bir satın almayla kendime bol şans, sizlere de eğlenceli, heyecanlı seyirler dileyerek oyunuma başlıyorum. Gönder gelsin bakalım lan dede. Hadi oğlum şu beş çarpan indir kupayı. İndir oğlum kafadan şöyle. Artıya geçerek başlayalım. Gönder oğlum çarpanı be. Artıya geçerek başlayınca insan şöyle daha güzel moral motivasyonu yüksek oluyor. Daha bir konsantre oluyor oyuna. Hadi oğlum beş çarpanı verdin. Gerisini de ver lan. Güzel bir ödeme alarak başlayalım şu oyuna. At sarıyı. Hadi oğlum. Patlıyor, çarpanı ver. Ver çarpanı, güzelsin. dört çarpan daha geldi. Lan yüzük de iner mi? Yüzük de iner mi? İnmedi. Neyse abi güzel. dokuz çarpan. Hadi oğlum dokuz spinimiz kaldı. Şöyle kum saatli yüzüklü kombolar yap. Çarpanı da gönder oğlum. Gönder, beş çarpan gönderdin ama yüzüğü de ver oğlum be. Hadi çarpan on dört oldu. Çarpandan yana sıkıntımız yok. İş combo lazım, çarpan lazım. Hadi combo lazım. Maviyle olmaz mı bu iş ya? Mor, kırmızı her şeyi sınırda bıraktım. Hadi lan, hadi lan. Yüzüklere bak ya. Hadi lan çok güzel geldi. Buraya çarpanı indireceksin işte. At oğlum at çarpanı. Attı on çarpan çok güzel lan. Artıya geçtik. Artıya geçerek harbiden güzel bir şekilde başladık. Moral, motivasyon şimdi daha iyi duruma geldi. Hadi oğlum. İniyorum lan, daha devam var mı? Yeşiller de geldi. Kırmızıyı gönder. Ver lan o kırmızıyı. Of of. Sarı da kırmızı da sınırda. Var ya bir gelse sarı da gelir. Kırmızı da gelir. Kupa bile gelebilirdi. otuz çarpanımız var. At lan son spinde güzel bir şeyler. Hadi oğlum. Kaldır elini. Lan kaldır adam be. Şuna bakar mısınız ya? Yeşil altı, mavi altı, kırmızı yedi, kum saati bir patlasa var ya cayır cayır komboları on bine kadar gider. Neyse abi bu da güzel. Artıya geçerek başladık. Aldığımıza mutlu olalım. Kaçırdığımıza üzülmeyelim. Aldığımıza sevinelim. Gönder bakalım, gönder. Artıyı bastık tekrardan.
Durma be aslanım. Bir ödedin hemen alma moduna geçme. Bakar mısın? Verdiğini geri alacak herhalde. Harbi verdiğini geri alacak. Hadi bak müzikleri aldık beş çarpanı. Gönder onu gönder. Büyüt çarpanı. Büyüt çarpanı. Of of. Komboları kesme şöyle ya. İnsanın içi acıyor abi şu yarım kalan komboları görünce. Lan durma lan adam. Durma lan. Atar mısın tacı? Tac at, çarpan at. Burada da artıya geçelim. Neyse. Artıyorum lan. Düşük gitmeyeceğim sana bugün. dört sekiz yüz. Hızlı bir vurgun kovalayacağım. Ya hızlı biteceğiz ya hızlı vuracağız. Ortası yok lan bugün. Ver gelsin bakayım. Hadi oğlum. Bahsi arttırınca çarpanları düşürme. Büyüt oğlum çarpanı. Büyüt lan çarpanı. Kaldır lan elini adam. Lan çok güzel geldi. Kaldır lan elini. Lan at çarpanı vurup kaçalım be. Lan durma lan. Of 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 of. Yok mu çarpanı? Gelsin oğlum be. Harikasın lan. Bu işte ya. Hadi lan burada güzel bir vurgun yapıp gidelim sana. Arttık. Büyük bir vurgun kovalayalım dedik. Riski aldık. Hadi bakayım. Hadi dedem. Tek spinde verdin. Durma işte lan. Durma oğlum. Durma, gönder. Gönder oğlum çarpanı. Lan kaldır elini adam be. Kaldır. Kaldır, şurası çok güzel olur be. Bir spinde verdi sonra duruyor. Şuna bakar mısın? Vurgunu yapacağımız, oyunu bitireceğimiz yerde durdu pezevenk, kesti ya. At lan kum saatini. Hadi çarpanı şimdi ver. Lan versene be adam. Versene be adam. Lan tek spin ödedim ya adam. Kaldır lan elini, kaldır. At. dört çarpan güzel. Hadi bakayım. on beş çarpan var. beş spin var. Yap adam gibi bir şeyler, gidelim ya. Hadi oğlum. beş çarpan daha. Lan hadi yirmi çarpan. Atar mısın tacı? At tacı, kaçıp gidelim. Neyse abi, bu da güzel. Bu da güzel. dört sekiz yüz düşmek yok. Üstüne üstüne devam. Düşmeyeceğiz oğlum. Kasayı büyütmüşüz. Vurgun yapacağız bugün sana ya. Hadi lan. Bir müdahale çok boş geçtim be. Taca bak.
Hadi lan. Son dede. Dede bugün sonradan açılıyor ama güzel açılıyor. Hadi lan. sekiz çarpanımızı aldık bakalım. Ama bu sefer herhalde yemedi. Lan olabilir. Hala olabilir. Mavi. İndir lan. Bir de mavi indir. Bir tane eksik lan o mavi. Gönder oğlum. Gönder, çarpanı büyüt lan. on iki çarpan var. Belli mi olur abi? Tac atar, kum saati atar. Bir çarpan atar, olayı bitirir. Sağa sola belli olmaz bu adamın. Çarpanımız gerçekten güzel oldu. on beş çarpan. Şu satın almada tek bir komboyla mükemmel bir şey olabilir. Al hadi bir işte bak şurada. Sarıyı verirsin burada sen. Ardına mavi kupa. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Var mı lan devamı? Bak. Bahisin çıkmayacağı dediğimiz yerde gayet güzel aldık. Şimdi devam. Arta arta devam abi. Düşerek değil, artarak gönder beş dört yüz. Vurgun kovalıyoruz. Yaptık, yaptığımız anda kaçıp gideceğiz. Geç atması şu çarpanları biraz erken atsan olay olacak da. Hadi. Gönder yeşili kupayı. Ya hadi be adam. Hadi be adam. Mavi renkli bir çarpanın yok mu lan? dokuz çarpan gitti. Bakar mısın? beş bin dört yüzü bomboş geçeceğiz herhalde. Hadi oğlum. Büyük çarpan daha bir şey vermedim. Moru gönder. Kırmızıyı gönder. Lan gönder. Gönder. Daha hiçbir şey vermedim. Artarım lan ben sana. yedi bin lira. Ver gelsin. Ya düşük gitmiyoruz. Hayvan gibi satın yapıyoruz. Artık şunlar da öde lan adam. Lan amına koyayım. Hadi lan, Allah cezanı versin. Her şeyi sınırda bırakıyor. Bakar mısın ya? Hadi lan, aldık bir beş çarpan sonunda. dört spin sonra beş çarpan verdi. Durma lan. Amına koyayım, durma durma. At çarpanı. İzliyor orospu çocuğu, izliyor. Vermeyecek.
beş bin dört yüzü boş geçtikten sonra şuna bakar mısın? yedi binde yaptığına bak. Bu şerefsizlik ya. Atma amına koyayım. Ne diye atıyorsun ki bu çarpanı? Lan artacağım. Arkadaşlar gözü kararttım ya. Lan basıyorum lan, bastım. All in yaptım. Bomboş geçti. Hem beş bin dört yüz hem yedi bini. Bu adama yapacaksan böyle yapacağım. Aldık bakalım bir risk, yaptık bir delilik. Lan hadi lan. Hadi oğlum. Orospu çocuğu hadi lan. Ananı sikim seni. yedi bitirdi bizi. yedi bitirdi orospu çocuğu, yedi bitirdi. Bakar mısın? Çarpan hala atmıyor. Lan at şuraya, çarpan at lan. Amına koyayım senin, at şu çarpanı lan. At şu çarpanı, üç nedir lan? Büyüt oğlum artık. Lan büyüt şu çarpanı. Büyüt şu çarpanı, bu işte be. Bu. Bomboş geçtin ya. Şu ekrana bak abi. Yeşiller kupalarda sınırda. Hadi durma lan. Lan durma orospu çocuğu, durma. Bak ya. Atıyor atıyor, bakar mısın? Patlayınca duruyor ya. İndir maviyi kırmızıyı. İndir lan indir. İki de mavi düş. Düş şuraya mavileri. Lan yüzük. Var mı yüzük? Yok. Olsun abi, fena değil. Ver abi ver düş. Ver lan on iki bini. Gözü kararttık. Harbiden gözü kararttım oğlum. Şurada bir yakalasak var ya. Deli bir şey olur. Amına koyayım. Satın alma büyük ya. Atmıyor da atmıyor orospu çocuğu. Bakar mısın? At lan at. Dört çarpan attı. Hadi lan. on iki tane. Büyüt büyüt lan büyüt. Güzel. Güzel oğlum, güzel oldu burası işte. Yapalım artık be. Büyük satın alma yaptık diye şerefsizlik yapma. Gönder, hakkını ver oğlum be. Lan hadi lan amına koyayım seni.
dört çarpan daha. on beş çarpanımız oldu. yedi de spinimiz var. on iki binlikte satın almamız var. At lan buraya. At lan buraya çarpanı. At lan buraya at at, güzelsin be. Gönder. Ah ah, orada şu bir tane daha kupa olsaydı olay bitmişti abi. Noktayı koymuştuk. Hadi oğlum. Lan durmasana be adam. Durma lan durma. Harika. Ver lan ver lan yirmi çarpan çok güzel. İndir kırmızı maviyi. İndir lan indir. yirmi, yirmi yedi çarpan oğlum. İki spine giriyoruz. Hadi lan kırk dört çarpan daha ne olsun. Daha ne olsun oğlum. on iki bin tamam. Az gözünü seveyim son spinde yap lan bir şeyler. Yap lan bir şeyler şurada. Lan Allah belanı vermesin be. Gönder şu kupayı yüzüğü. Olay bitsin ya. Çok düşmeyeceğim. Bir düşeceğim şöyle yedi bini bir daha ver bakalım. At yüzüğü kupayı. Kaçıp gidelim lan adam. Neyse abi gelecek daha güzeli gelecek. Hadi lan. Hadi bakayım. Mor geliyor şimdi. Çarpanı büyüt oğlum. Hadi bakayım. Orada vermediğini burada ver lan. Sınırda abi. Yedi de bırakıp duruyor. Bakar mısın? Gönder oğlum gönder. Gönder gözünü seveyim durma. Hadi lan. Bir tane mavi düş. Çarpana at şimdi. Şu patlamalar olurken çarpanı niye atmıyorsun oğlum ya? yedi bin İstanbul'da şuna bak, daha yedi yüz lira verdin lan. Şerefsize bak ya. Yırtındı yırtındı. Vermemek için yırtındı resmen. Lan gönder on bin. O kadar boş geçti. on bini basıyorum. Lan o büyük mavi çarpanlar kafadan gönder be. Kafadan gönder be. Lan durma. Durma sarı çarpan. Atsana lan şu çarpana. At lan şu çarpana at. At büyüt bir de. Hadi bakalım. Yeşili gönder. Lan hadi çarpanı niye büyütmüyorsun? Kaldırsana şu elini be adam. At on beş çarpanı yirmi çarpanı buraya be. Bakar mısın? Yok. Lan amına koyayım senin be. Al.
Her yere atıyor. Her yeri boş geçiyor orospu çocuğu. Her yeri boş geçiyor. Senin amına koyayım ben adam. Bu kadar durmadan nasıl durdun? Nasıl durdun orospu çocuğu? Ah. Hadi lan yeşili gönder, yüzüğü gönder. Hadi lan. At yirmi çarpanı. At lan yirmi çarpanı at. Buraya niye o yirmi çarpan gelmiyor? Yüzüğe bak yine. Güzel güzel hadi artıya geçerir bu bize. Bir de artı beş versen. Düşmek yok lan. on bin gönder abi Emrah. Düşmek yok sana. Ne var o yirmi çarpana falan bir denk gelmiyoruz amına koyayım kafadan ya. on beş çarpan. Hadi lan aldık işte. Hadi lan gelmiyoruz dedik. Aldık lan sonunda. Burada vurgun gelecek oğlum. Hadi lan. Hadi aslanım on binlik sıralamaya on beş çarpanla başladık. Ver gidelim lan hadi yeter. Yorma bizi daha fazla. Hadi aslanım. Kaldır elini. Yüzükler geldi. Çok güzel geldi. İndir lan. İndir lan. on iki çarpan. Efsane oldu lan. Kaç çarpan? otuz bir çarpan. on iki spin kala. on bin x alma. Hadi lan deli bir şey olabilir burası. Hadi lan dede. Hadi oğlum gönder. Yeşiller geliyor. Çarpanını gönder. Kaldır elini aslan. Lan nasıl gelmedi? Nasıl gelmedi orası lan? Hadi lan. Lan çarpanı ver. Lan ver şu çarpanı be adam. Lan kaldır şu elini be adam. Atsana lan. At çarpanı artık lan. Lan at lan at oğlum at. otuz bir çarpan var şurada be. Çok güzel oldu be. Gönder oğlum sekiz çarpan. Efsane bir şey olacak. Hadi lan. Gözünü seveyim buranın hakkı çok büyük. Hadi oğlum dokuz spin otuz dokuz çarpan on binlik satın alma lan. Ver oğlum. Yüzük patlat. Kum saati patlat. Durma lan. Lan durma be adam. Durma be. Durma sana lan durma hadi. Gönder yeşilleri. Lan kırk bir çarpana bir mavi patlatma ya. altı çarpan lan çarpan. Gönder oğlum. Gönder moru. At çarpanı şimdi gözünü seveyim. Lan ver şuraya çarpanı be. Lan patlıyor işte be. Lan atsana lan. Lan kaldırsana elini adam. Lan nasıl bir şerefsizsin lan sen. Verdiği çarpanlara bak. Verdiği paraya bak ya. Lan yok abi ya. Üstüne üstüne ver on bini bir daha lan. Yok böyle bir şey ya. Adam gibi tek bir komboya kırk çarpan on bin alma ya. elli bin yapar lan kırk çarpana. Yüzük patlatmadı. Kum saati kupa patlatmadı. Hiçbir şey vermedi ya. Burada ver lan bari, burada ver hadi. Bir tane sarı düş. Düş lan. Büyüt çarpanı.
Hadi bakalım. Yeter artık, yapalım şu vurgunu gidelim ya. At oğlan at. At lan at. At lan at. Sarılar yeşiller abi. Sınırda sınırda bırakıyor. İçinden geçeceğimiz yerde kesiyor ya. At hadi lan artık. Yeter be. Yeter, durma lan yeter. Bak ya. Lan neyi bekliyorsun daha? Neyi bekliyorsun daha? Neyi bekliyorsun? Bugün kaçamayacaksın ya. Bugün alacağız senden ya. Hadi. Hadi lan, hadi lan. Of. Ver oğlum ver. Ver on iki bin. Bugün senden alacağız. O vurgun gelecek oğlum bugün. Kaç çarp? beş çarpan. Hadi bu güzel. Lan yeşiller morlar amına koyayım. Bir de devam etse. Çarpan gelsin. Güzel lan güzel. İndir yeşili. İndir lan indir çarpanı güzel. Hadi lan o vurgun gelecek dedim oğlum gelecek. Of harika oldu be. Harika oldu lan. on beş çarpan on üç spin var. on iki bin X ama artık olsun. Artık olsun hadi. Hadi lan hadi lan. At lan buraya kum saati tacı. İndir lan kum saatini. Gönder lan tacları gönder tacları. Hadi bakalım. Var mı lan daha devamı? Güzel güzel güzel. Bu da güzel. on yedi çarpan. Daha on bir spin var. Durma şimdi durma. Şimdi durma hadi aslanım. Gönder kırmızıları, mavileri gönder. Hadi bakayım. Kupayı gönder. Gönder lan hadi gönder. Lan yirmi üç çarpan. yirmi üç çarpan. dokuz spin attı. Hadi artık. Yeter, üstüne üstüne gittik. Artık gelsin o vurgun be. Hadi oğlum. Ver çarpanımızı. Durma lan. Lan kum saate göre kaldır elini oğlum. Lan kaldır hadi. altı yüz kırk iki katına. Lan boş geçme be. Lan yedi yüz altmış iki katı. Lan boş geçme amına koyayım senin ya. Boş geçme be. Allah senin belanı vermesin. Sağlam oluyor duruyor. Hadi lan. Hadi lan hadi hadi güzel. Güzel indir, dört çarpan daha geldi. Hadi bakalım. yedi yüz kaç katı, altmış iki katı boş geçti. Ama burada olacak ya. Burada olacak artık. Burada geliyor, geliyor oğlum geliyor. Gönder sarıyı. Gönder lan. Kupa. Var mı o kupa? Göndersene lan kupayı da. yirmi dokuz çarpan. Hadi bakayım içinden geçiyoruz oğlum işte. Üstüne üstüne düşmedik abi. Sonunda istediğimizi alıyoruz adamdan. Hadi bakalım.
Hadi dede. İstediğimizi aldık senden. Hadi hadi. Gönder oğlum çarpanı. Gönder çarpanı. Gönder lan gönder. Harika oldu işte bu ya. Taclara bak abi. Sınırda kalmış olsun. Olsun abi olsun. İstediğimizi aldık bugün bu adamdan aldık. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Son spinde de kaldırdı elini, atmadı. Arkadaşlar daha da fazla şansımı zorlamam ya. O kadar uğraştık ettik ama en sonunda istediğimizde aldık. Daha fazlası olabilirdi ama bu da güzel. Buradan da yapacağım çekilişle tam üç arkadaşa güzel de bir harçlığını göndereceğim. Kanalıma da abone olup bildirimleri sesini açarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.